Evet, yasaklanmayan neler kaldı bir bakalım. Sanırım hala nefes alabiliyoruz veya sokaklarda falan gezinebiliyoruz. Aa, pardon, sokaklarda gezinemiyorduk değil mi? Evet, geçtiğimiz günlerde okullarda yılbaşı ve Noel kutlanması yasaklandı. İddiaya göre MEB'in okullara gönderdiği şu dilekçe oldukça gündemde popüler oldu ve okullarda yılbaşı ve Noel kutlanması milli ve kültürel değerlere aykırı olduğu için yasaklandığı belirtiliyor. Sizce gerçekten öyle mi? Gelin hep beraber bu konuyu birazcık daha araştıralım. Fakat videoya geçmeden önce abone olup like atarsan beni çok mutlu etmiş olursun ve aynı zamanda emeklerimin karşılığını da vermiş olursun. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle bazı man kafalılar Noel ve yılbaşını ayırt edemiyor. Evet, böyleleri hala var. Öncelikle Noel dediğimiz şey 25 Aralık gününde kutlanan Hristiyanların dini bir bayramıdır. Nasıl bizim Ramazan bayramımız varsa, nasıl bizim Kurban bayramımız varsa bu da zaten aynı şey. Hristiyanların dini bir bayramıdır bu. Öncelikle bunu anlamanız gerekiyor. Şimdi Müslümanlar Noel kutlayamaz mı diyenleri de duyuyor olabilirim. Arkadaşlar, Müslümanların Noel kutlaması hani çok günah da değil, çok sevap da değil. Arasında bir şey. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Müslüman olan bir kişi Noel kutlayabilir mi? Tabii ki de kutlayabilir. 25 Aralık gününde sonuçta kendi isterse Noel de kutlar, Cadılar Bayramı da kutlar. Bakın burada benim demek istediğim şey bunun günah olup olmadığı değil. Her koyun kendi bacağından asılır. Eğer bu olay bir günahsa zaten bu eylemi gerçekleştiren kişi bunun cezasını ahirette alacak. Müslüman olup alkol içen, sigara içen tonlarca insan var zaten ülkemizde. Sırf insanlar bir tane kutlama yapmışlar diye bütün sokaktaki yılbaşı ağaçlarını kırıp dökmeye karar vermişsiniz. Şimdi bu konuya da birazdan döneceğim. Noel ve yılbaşının farklarını anlatıyordum ben size. Dediğim gibi Noel 25 Aralık'ta kutlanır. Yılbaşı ise 31 Aralık ile 1 Ocak arasında kutlanır. Yani yılbaşı dediğimiz şey kesinlikle Müslümanlar için hiçbir şey ifade etmiyor ama kesinlikle günah da değil. Şimdi Noel kısmını bilmiyorum. Eyvallah, onun hakkında çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Ama yılbaşı konusunda laf eden gerçekten çok fazla hoca, imam ve Müslüman arkadaşlarım oldu. Yılbaşına haram diyen cahiller bile var. Abi siz kafayı mı yediniz ya? Allah aşkına araştırmadan yapmadan insanların eğlencesine, şeylerine karışmayın ya. İnsanlar, gençler eğlenmesin diye ellerinizden gelenleri yapıyorsunuz. Bu da zaten farklı bir videonun konusu. Ama hani bu kadarı da pes. Özellikle bazı gördüğüm videolar beni gerçekten çileden çıkarttı. Bazı kendini akıllı sanan insanlar yılbaşı ağaçlarını falan yağmalamışlar. Hem üniversitedeki hem de sokaklardaki. Herhalde bazı insanlar Hristiyanların da Türkiye'de var olduğunu unutuyorlar. Ya birazcık bile empati yapamıyor musunuz? Hristiyanlar veya ateistler veya Müslüman olmayanlar da Noel kutluyor. Hatta Hristiyanlar için bu bayram zaten ayrı bir öneme sahip. Aynı bizdeki Kurban Bayramı gibi düşünebilirsiniz. Ama bu tarz cahil insanlar bir gram bile empati yapamadan sadece ateş yakıp 3-5 kelime bildikleri için insanların bayramını kendi ülkelerinde kutlamalarını istemiyorlar. Peki niye istemiyorlar? Sorsanız milli, kültürel değerlerimize falan aykırı. Bizim hiçbir şekilde kültürel değerlerimizde yılbaşı kutlanmaması gibi bir şey yoktur. Zaten genel olarak yılbaşının kutlanması Türklere özgü bir şeydir. Yani bunu da akıllarına sokmak gerçekten zor. Yani mesela sizler Kurban Bayramı'ndaki kurbanınızın darp edilmesini ister miydiniz bir Hristiyan tarafından? Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Sizler de onların Noel ağaçlarını darp ediyorsunuz, kırıyorsunuz, döküyorsunuz. Yani birazcık empati yapın, İnsanların dinine, inançlarına saygılı olun. Zaten Müslümanlık bunu gerektirir. Gerçek bir Müslüman diğer dinlere de saygı gösterir, diğer dinlerin bayramlarına da saygı gösterir. Gerçek bir Müslüman Noel'in kendine göre günah olarak kabul edip Noel kutlamaya da bilir. Bu zaten en doğal hakkı. Fakat gerçek bir Müslüman diğer insanların ne yaptığına karışmaz. Farklı bir Müslüman gidip de Noel kutlayabilir. Bu seni asla ilgilendirmez. Daha sonrasında gidip kendinize saygı falan beklemeyin. Çünkü sizler gidip diğer insanlara saygı göstermezseniz, diğer dinlere saygı göstermezseniz onlar da sizleri başka yerlerde zorbalarlar. Hristiyanların çoğunlukta olduğu yerde zorbalarlar ve daha sonrasında ne yaşattığınızı daha iyi anlarsınız. Tabii ki videomuzun ana konusuna daha gelemedik, kusura bakmayın. Ama içimdekileri birazcık dökmem gerekti. Özellikle bu söylediğim konular hakkındaki yorumlarınızı da kesinlikle yorumlar kısmına bekliyorum. Her neyse, bir de MEB'in yılbaşını yasaklama olayı vardı. Okullarda kutlama yapılmayacak falan filan. Bu da aslında yine benim söylediğim şeylere giriyor. Tamam, okul kutlama yapılma yeri değil, bunu zaten biliyoruz. Fakat bunu özellikle yasaklama amacınız ne? Yani okullar bir tane yılbaşı ağacı süsleyemeyecek mi sınıflarında? Özellikle bu tarz şeyleri yasaklayarak şeriatı falan mı getirmeye çalışıyorsunuz? Ben hiç anlamıyorum ya. Yani çocuklar birbirlerine hediye alsınlar, ne bileyim bir tane sınıfça yılbaşı ağacı süslesinler, kartlar yapsınlar, camları boyasınlar, ne bileyim etkinlik yapsınlar yani. Çocuklar mutlu olmak için var, eğlenmek için varlar. Bu tarz onları kısıtlayıp yasaklar getirmek ne kadar mantıklı? Artık şu yasakçı zihniyete bir son verin ya. Harbiden bu yeni nesil gümbür gümbür geliyor da bazıları işte önünü kapatmaya çalışıyor. Her neyse, artık yapacak bir şey yok. Olanlar olmuş. Sizlerin de fikirlerini çok merak ediyorum. Yorumlar kısmına fikirlerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda bir hafta sonra da yeni yıla giriyoruz. Şimdiden hepinizin yeni yılı hayırlı geçsin. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Benim ise tek istediğim şey abone olup like atmanız. Başka bir şey istemiyorum. O zaman sonraki videolara kadar Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.